Evet Sayın Hocam. Lütfen bize bir kanallık daha yapar mısınız?
Tabii ki.
Demin kaldığım yarı süresi kadar kalın.
Çıkıyorum şu an.
Demin kaldığınızın yarısı kadar.
Tamam hocam. Şu anda çıkıyorum. Çıktım.
Değerli dostlarımız, arkadaşımız gelince yine aynı konunun cevabını başka sahnelerle anlatsın. Nasıl oluyor ve neden ben binlerce kilometre uzakta olmama rağmen canlı yayına bağlanan ya da yüz yüze geldiğim insanlara şifaya vesile olabiliyorum? Kanserli kitlesinden kurtuluyor, skolyozundan kurtuluyor, kısa bacak uzuyor, diğer bacakla eşitleniyor. Ben bunlara nasıl vesile oluyorum? Neden vesile oluyorum? Bunu anlatsın.
Hocam gelebilir miyim?
Hoş geldiniz. Lütfen buyurunuz.
Hoş bulduk.
Değerli dostlarımız, biz hocamla sohbet ederken canlı yayına katılmak isteyen arkadaş kamera işaretini tıklasın. Onun canlı yayında şifasına vesile olalım. Amin. Lütfen ne görüyorsanız bize anlatır mısınız?
Tabii ki. Burası çok sık dağların olduğu bir kanyon gibi. Ama bu dağlar bembeyaz, bulut gibi. Yani nurlu dağlar diyebilirim. Işıkları var. Etrafa yayılım yansımaları var. Ben de o kanyonun arasındayım. Ve dağlar, ben yürüyorum. Yürüdükçe e, yol gösteriyor. Yani yolumu kaybetmeme izin vermiyor. Eğer bir yanlış yol olacaksa hemen o dağlar bana yeni yol oluşturuyor. Beni asıl gitmem gereken yere yönlendiriyorlar. Devam ediyorum. Beni bir şelaleye getirdiler. Bu, bu dağların içerisinden akan, bu dağlar çok yüksekte, gökyüzünde diyebilirim. Buradan dünyaya akan bir şelale. Bu dağlardan aktıkları için de nur, nur gibi aşağıya akıyorlar.
Nurlu bir şekilde yağ, e, şelaleden sular dünyaya akıyor. Köpük köpük, parıl parıl. Ben de o suyun içerisindeyim. Geldim dünyaya, bulutlardan indim. Yeryüzü e, normal yeşil, kahverengi olması gerektiği gibi çiçekleri, dağları o şekildeydi. Bu köpüklerle buluştuğunda ışık hızıyla bir anda aynı onlar gibi oldu. Şu anda gökyüzündeki dağlar bembeyaz, akan su bembeyaz akmaya devam ediyor ve bütün yeryüzü de beyaz. Bu kadar hocam.
Elinize, yüreğinize sağlık. Allah razı olsun. Sayın Hocam, <clears throat> konu aynı idi. Nasıl oluyor da Refik Korkmaz, dünyadaki her canın şifasına arada kilometreler olmasına rağmen, binlerce kilometre olmasına rağmen vesile olabiliyor? Nasıl oluyor da kanserden, skolyozdan kurtulmasına vesile oluyor? Neden? Bu soruyu sordum size. Siz dediniz ki Refik Korkmaz Kaf Dağı'nı bulmuş. O gördüğünüz kanyonlu dağ, üzerinde bembeyaz bulutların bulunduğu nurlu dağ. Manisa Spil Dağı idi. Yani Kaf Dağı. Ben Kaf Dağı'nı bulduğum için işin sırrına ermiş. İnşallah herkes de Kaf Dağı'na, Manisa Spil Dağı'na ve sırrına ulaşır. Ve onun enerjisi
İnşallah. Amin. İnşallah e, biz de sizi bulduğumuz için çok şanslıyız hocam. Ben kendi adıma çok gerçekten şanslı olduğumu, Allah'ın sevdiği bir kul olduğumu düşünüyorum.
Aynen öylesiniz. Allah razı olsun.